Hepinize merhaba arkadaşlar. Sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Ee, tabii ki de ne yapacağız? <laughs> ee, Poppy Playtime'ın üçüncü bölümünü çekiyoruz. Bir dakika arkadaşlar, ben geliyorum. Geldim arkadaşlar. Geldim arkadaşlar. Sesim duyuluyor mu? Dur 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 dur. Hı. Arkadaşlar şimdi başlayalım videoya. Üçüncü şeyimiz. En son bu tavşanın yerinde kalmıştık. <coughs> Evet, çıldırdığım bölüm.
J.
Sanki gibi.
J heart.
J Heart.
J heart green.
E, J J nerede? E, evet. Öyle bir green mi var anasını satayım? E, green yok. Green ya yeşil olacak.
J heart green I.
J H green var.
J heart green I green.
J E, J J nerede? J Orange Green e, Orange gr Green. Heh. Anlaşıldı. Bu ne lan?
Brown five. White smiley face, violet, burgundy, yellow, snowflake, smiley face, I, smiley white, face, I, five, orange, J, burgundy, omega, equality, snow, violet, orange, orange, smiley face, red, violet, blue, heart, manga, massive, violet, green, yellow, I, yellow, orange, white, red.
O ne? O ne? O ne? Aa, aa o bozdu. Bozdu.
Oh, it broke.
Ben de bir şey yapacağım sandım anasını satayım.
That's no fun.
Ha,
For doing such a splendid job, Mommy has decided to give you part of the code for the train.
E ne oldu şimdi? Önce mikrofonu kapattım da arkadaşlar.
Look up.
Sesim duyulmamış olabilir.
Take it.
Şimdi açık. Bu ne lan? Ee, bunu mu alacağım?
Mommy was hoping the game could last a little longer. It's okay, though.
Mami Longlegs bize yardım etti. Arkadaşlar sizi üç alayım mı?
Mommy knows other ways to play with you.
Alacağım video için. Abone olmayı. Aa, orası açıldı lan. Ben de onların hepsini yapacağım ya. Ananı. Ben de onların hepsini yapacağım zannettim. Ee, sonra da ona bastık, yaptık. Buldu da. F. Kör oldum çünkü.
Bir şey gelmez değil mi? Altıma sıçıyor. Böyle korkunç. Böyle hiç korkunç. Ya gelirse altıma sıçarım valla. Şu an hiç korkmadım bu arada. Ee, biraz korktum o da. Ananı satayım. Küfür etmeyeceğim diyorum. Küfür. Aa bu ne lan?
Wanna hear a dino joke? Click once for the question. Click again for the punchline. <laughs>
Bunlar ne? E, bir boka yaramıyor. Poppy'yi biz nasıl kurtaracağız? Bunlar ne? Aa burada bir şey mi var? Çok ağır lan bu. Bu ne? Böyle bir şey mi? Bunu mu alacağız? Aa bunu alacağız galiba. Çek çekil. Çekil lan. Severim bak ha. <laughs> E bu ne? Ben de bunu alacağız zannettim ya. Çok gelmişti aklıma. Ee, buradan mı çekeceğiz böyle? Yok çekmeyeceğiz. Hmm. Hmm, ne yapacağız o zaman? Orada bir tane düğme var. Oraya mı gideceğiz acaba? Aa orada bir tane bir şey var. Bak. Power diyor da. Bunu böyle mi çekeceğiz? Ee, buna mı basacağız? Aa, işte çıkıyor. Nasıl yapacağız? Ne yapacağız ya? Böyle yaptıktan sonra mı acaba? Böyle bir tane şey var. Bunu böyle alacağız. Böyle mi çekeceğiz acaba? Ee, bunu buna mı basacağız böyle? O ne demek ya? Buna mı basacağız? Ya burada kilitli. Ee, buradan da açamıyoruz. Nasıl satayım ben? Ee, bu ne? Bunlarda bir şey yok herhalde. Aa bu. Aa, what the hell? Ee, bunlar ne ya? Anlamadım hiçbir şey bir şekilde. Oyun beni hiçbir şekilde zorlayamaz. Oğlum da oğlum nasıl yapacağız cidden lan? E ben bunun üstüne de çıkamıyorum. Ee, bunu mu alacağız? Ya şöyle müzikler koymayın arkaya. <laughs> Neyse. Ha, bunu satın almak istiyorum. Kaç lira? <laughs> Ağzımı sıçacaklar kesin. Oğlum harbiden ne yaptın? Nasıl yapacağız lan? E, power var diyor da. E, bunu çektik de hiç bok olmadı. E, bunu da çektik zaten. Bunu, bunu mu dememiz lazım?
For you. Get it? Root
E bu ne?
Robot.
Ya oğlum bu ne ya? Sıçıyorum bak ha.
I'm your best friend.
Sevgi git lan. Aa. Elimi bırak. Hı. Ha kaldım lan burada. Yok. Burada çöp kutusu var. Hmm, ne yapmalıyım? Ana, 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 ana. Ana, burada bir şeyler yok galiba. Nasıl çıkacağım lan? Ee, burada bir şeyler yoksa biz naneyi yedik demektir. Yani böyle müzikler <laughs> vermeyin altıma sıçıyorum ya. Allah. Bir de korku oyunlarında böyle. Mesela bunlarla ne bok yapacağız? Uğraştırıcı aklıma bir şey geldi de ya. Yok ya. Poppy Playtime onu düşündüyse var ya. Poppy Entertainment onu düşünmemiştir herhalde. Ah! Üstüne çıktım lan. Bir tane merdiven var he. Burada bir tane şey var. Aa! Bug'ını buldum lan. <laughs> Neyse. Bakalım. Bok yok. Yani çok karışık yerlerde benim beynim duruyor ya. Diyor ki oğlum sen buraya beynini çıkar öyle oyna diyor. Sonra e, bitirdikten sonra beynini kaybetmemek için beynini tekrar tak diyor. Bak Playtime Co. Playtime Co şey niye burada var? Bizim niye ellerimiz var böyle? <laughs> Bizim niye normal ellerimiz yok? Neyse. Bu ne? <laughs> Mob Entertainment go. Abi arkadaşlar ne yapacağız lan? Hiçbir şey aklıma gelmedi bak. Burada power diyor. Bak lan. Bak. Böyle çöp atmak yasak diyorsa çöp mü atacağız? <laughs> Çöp mü atacağız böyle buraya? Ne lan? Damage it. Hasar ver diyor. E ne oldu hasar verince? Ah, ikili çektim. Wow. Ama oyuncak ne işe yarıyor lan? Bu ne demek acaba arkadaşlar? Bak burada iki milyon tane şey var size anasını satayım. Aa, düştü. <laughs> Mob Entertainment, there we go. Bu an. Eee ne yapacağız? Aa! Ee, senin, senin bulmacını çözdük, ne kötü oldu. Ama buradan gitmeyecek miydik lan yoksa? Ee, buradan gitmeyecektik galiba. Yo başka bir yer yoktu ki, buradan gitmemiz lazım. O zaman da niye böyle?
Eee e, bunu böyle indirebiliyorsunuz yani. Ben burada indirdiğim hiç bok olmadı. Arkadaşlar bir load game diyek ya. E, beni buraya attı tekrar. Hmm.
Wanna hear a dino joke? Click once for the question. Click again for the punchline. <laughs>
Ha ha ha. Çok komik komik koyayım. Aklıma şu an çok iyi bir şey geldi. Bakayım olacak mı? Tam sayılır mı? Bastım mı? Bak. O anlatana kadar ben de şöyle yapayım. E Anasını satayım, ne oldu lan? E, biz bu elle ne yapacağız? Normal chat diyor. Biz bu elle falan ne yapacağız herhalde? Ananı satayım. No smoking. This color. This color ne demek lan? Eee renk mi toplayayım diyor. Yo, ee, burası çocuklara özel olduğu için. Çocuklara özel niye kan var o zaman burada amına koyayım? Ben de bilmiyorum. <laughs> Arkadaşlar iki saattir burada takıldım ya. Bir yorumlara yazın anasını satayım ya. Bir bölüm geçiyor sonra bölüm bitiyor anasını satayım. Nasıl nasıl diye. Eee vallahi arkadaşlar bugün bir sürü bölümü gelecek, emin olabilirsiniz. <laughs> Şu an burada hiçbir şey yok. Evet, ne yapacağız yani? Arkadaşlar siz diyeceksiniz ki zaman kaybı, zaman kaybı, zaman kaybı değil. Ben bulamadım. Cidden bulamadım bu arada. Ee, diğer videolarda görüşmek dileğiyle. Bay bay.